Arkadaşlar merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere balık burçları için Şubat ayının bir ile yedisinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınız neyse alın niyetlerinizi. Bir bakalım bu süreçte aşkta, işte, sağlıkta neler olacak? Evet. Arkadaşlar çok güzel. Bakın bir ayrılık yaşanmış sanki. Bununla alakalı bir görüşme olacak. Yani bu süreç benim için fark etmiyor. Ee, yakın zamanda da ayrılmış olabilirsiniz ya da çoktan beri bu insanı bekliyor da olabilirsiniz. Ama bir adım, bir hareket göreceksiniz bu insandan. Evet. Arkadaşlar gözyaşı dökmüşsünüz ama içinize doğru. Yani böyle içinize attıklarınız var. Biraz kararsız bir yapıdasınız. Hani böyle e, hayatınızla alakalı olumsuzluklar üst üste yaşanmış olabilir. Yani istediğiniz gibi sonuç alamamışsınızdır ya da beklentileriniz olmamıştır, gecikmiştir, bir engelle karşılaşmışsınızdır. Bu gibi şeyler olmuş. Ama burada bana gösterilen e, sizin bütün kapalı kapılarınız artık açılmış. Yani ne yapmak istiyorsanız bu konuda e, önünüz açık artık arkadaşlar. Engeller aradan kalkmış gözüküyor. Bir başvuru yaptıysanız çok yakında, yani gününü veremiyorum bile size, her anda olabilir. E, görüşmeye çağrılacaksınız ya da ille de iş başvurusu demiyorum. Bu iş başvurusuysa zaten çalışmaya da başlayacağınızı görüyorum. Eğer ki başka bir konuda bir haber bekliyorsanız bu da sizin için çok iyi gözüküyor. Hayırlı haberleriniz geliyor. E, enerjinizde yükselme olacakmış arkadaşlar. Bu Şubat ayının ilk haftası sizin için çok güzel geçecek gözüküyor. Evet, belirsizlikler var. Şu anki anlık enerjilerde böylesiniz. Hani böyle belirsizlikler var. Ee, istediğiniz gibi olmamıştır. İşte bakımın başında ne dediysem onlar geçerli. Ee, sakın e, umutsuzluğa kapılmayın. Olmayan ne olduysa hayatınızda aslında hayrınıza olmamış. Ama bunu göremiyor olabiliriz işte arkadaşlar. Arka planda bunlar evrensel bir şey olarak görünüyor. Ee, ince çizgileriniz var sizin. Şu sıralar bir katılaşmış gibisiniz. Ya da artık ben e, Görüşmeyeceğim dediğiniz birileri var. Ya size bir şeyler gösterilmiş. İnsanların niyetlerini görmüş olabilirsiniz ya da yanıldınız, hayal kırıklığına uğradınız. Hani yapmaz dediğiniz birisi sizi yanıltmış olabilir. İşte arkadaşlar ben ne diyorum bakımlarımda? Genelde aynı şeyleri söylemek istemiyorum ama e, konu konuyu açıyor. Kimseye çok güvenmeyin. İletişimlerinizi kurun ama şu şunu yapmaz demeyin. Bunlara dikkat ederseniz kimse de sizi üzemez. Ben burada sevineceğinizi görüyorum. Ee, biten ne olduysa hayatınızda hep yeni, yenisi geliyor. Daha iyi bir şekilde, daha huzurlu bir şekilde olacağınızı görüyorum. Ee, iletişimlerinizi de bu şekilde kurun. Çok büyük bir güç alacaksınız. Yani sizi güçlendirecek durumlar olacak. Bu işte olabilir, kariyerde yükselme gibi. Belki bir hedefiniz var, bunda ilerleme gibi. Yani neyse böyle istekleriniz hepinize göre değişecektir. Genel bir bakım bu. Bunların olacağını görüyorum ama yeter ki isteyin, pes etmeyin arkadaşlar. Önünüz çok açık. Engellerle tabii ki karşılaşırsınız. Yani bir takım engeller olabilir. Bir şeye başarmak istediğinizde, işinizde olsun, ne konu olursa fark etmiyor benim için. Arkadaşlar pes etmediğiniz her konuda siz başarılı olacaksınız ve e, amaçlarınıza ulaşacaksınız. Bunu sakın unutmayın. Evet, engel konuları var. Sizin içinizde bir şey yer etmiş, birisi sizi engellemiş, sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir insan. Ama onun da haklı nedenleri de varmış kendince ya da o kişi kendini haklı görüyor. İşte koşullar, şartlar bu şekilde olmuş arkadaşlar ama siz bu insanı düşünmeden yapamıyorsunuz ya da bu insan aklınıza ara ara geliyor gibi. Yüreğiniz çok temiz, güzel bir haberle çok mutlu olacaksınız. İnsanlara ama çok her şeyinizi paylaşmamaya çalışın. Burada paylaştığınız her konuda sıkıntı alabileceğinizi görüyorum. Nazar etkileri üzerinizde çok olduğu için bu şekilde anlatıyorum canlarım. Evet, P harfi çıkmış. Ee, ismin içinde de olabilir, baş harfi de olabilir arkadaşlar. Ee, N harfi çıkmış. Burada iki harf gösteriyor bana bakın. Bu kişilerde, bu ya da isimlerde, işte ismin içinde de olabilir bu harfler. Görüşmeleriniz olacak. Olumlu durumlar yaşanacakmış. Bir de sizin kırgınlık yaşadığınız birisinden bir adım alacağınızı da gösteriyor bakın. Yani bu bir arkadaşınız olabilir, bir iletişimde olduğunuz birisiyle bir gönül koyduysanız ya da kırgınlık yaşandıysa, üzücü olaylar olduysa bu konularda görüşmeler olacak diyor bakım. Yalnız e, dinleyin arkadaşlar. Hani olumsuz bakmayın. Bir insan sizi üzdüyse kendisini ifade etmesine izin verin. En azından siz de rahatlarsınız. Tamam, yine mesafe koymak isterseniz korsunuz. İş konularında Ee, güzel bir dönem. Parasal konularda da şanslısınız. Hani böyle alacak verecek davalarınız varsa bu konularda rahatlayacaksınız. Ama birisi sanki size bir ödeme yapacak. Ee, bu ödeme sizi rahatlatacak. Bu bir yerin satılmasıyla alakalı da olabilir. Ee, bir emeğinizin karşılığı da olabilir ama bir para elinize bir şahsi birinden şey, geçecek yani. E, bu, bu durumda sizi çok rahatlatacak. Evet, e, hayırlı bir durum gözüküyor. Ya bir düğün var, telaşınız var. Ya kendi hanenizin ya da yakınlarınızın birisinin böyle bir telaşı var. Hani bu ortamlarda olacağınızı görüyorum ben. Hayırlı durumlar diyor bakın. Maddi konularda gerçekten üst üste gelen sıkıntılarınız var ama elinize geçecek paralar sizi rahatlatacak. Borsayla uğraşanlarınız var sanki, yatırım amaçlı bir yerlere paranız varsa, yatırdıysanız ya da böyle bir düşünceniz varsa e, artış burada da olabilir arkadaşlar ama nereye ne yatırdığınıza, nereye ne verdiğinize para konularında e, sizin için uyarı hep gözüküyor arkadaşlar. Dikkatli olun. Ya da birisi sizi kandırdı mı? Bu güven sorunu yaşayanlar var sanki ya da bir zarara mı uğradınız? Bunu yaşayanlarınız olmuş ki bu buraya yansıyor. Sadece siz tedbirli olun arkadaşlar. Ortam zaten kötü. Nereye ne yaptığınıza, ne ödediğinize, ne parası yatırdığınıza dikkat edin. Yoksa artışlarınız var ya da bulunan paralarınızda gelişmeler, sevinçler olacak. Bir şans oyunu gözüküyor. Ne oynuyorsunuz bilmem ama şansınızda da bir artış, ufacık bir para tutturabilirsiniz. Bu durumda size iyi gelebilir. Ee, bir yemek ortamı çıkmış. Sevdiğiniz bir insanla yemeğe gideceksiniz. Ee, bu bir arkadaşınız, ailenizden birisi ya da aklınızdaki kişi de olabilir. Aklınızdaki kişinin düşünceleri güzel ama e, daha net olsun istiyorsunuz. E, belirsizlikler sizi yormuş. Kalbiniz boş, hayatınıza birisi girer ama çok önyargılısınız arkadaşlar. Çok açık arıyorsunuz ya da işte koşullar, şartlar geçmiş böyle olmanıza yol açıyor. Biraz önyargılı olmayın arkadaşlar. Yeni tanıdığınız insanlardan e, birisi, çünkü birkaç tane böyle bir yakınlık göreceksiniz. Birisi size çok iyi gelecek görünüyor. Kalbinizde bir heyecan hissedeceksiniz. Ama devam eden beraberliklerde buluşma, daha iyiye gitme, evlilikler olsun, beraberliği devam edenler için olsun. Sorun, sıkıntı varsa da bunlar bu dönemde atlatılacak gözüküyor canlarım.
Evet. Küs olanlarda bir iletişim var ama arkadaşlar bekleme enerjisi çok. Yeni adım alanlarınız olmuş olabilir küslükte. Yani birisi size bir adım atmış olabilir. Ama bu adım sizi mutlu etti mi bilmiyorum. Bir ikilem yapıyorsunuz. Hani aynı şeyleri yaşamaktan korkuyorsunuz. Yani ben istiyorum ama olmuyor. Hep aynı şeyler yaşanıyor deyip de kendinizi geri çekenler olabilir arkadaşlar. Çünkü bir güvensizlikten dolayı bu insana istemediğinizden değil canlarım. İstiyorsunuz ama bir güvensizlik var. Ee, işte isteyenler barışır. Barışır ama istemeyenler de böyle ikilem yapacak. Adım alanlarınız olmuş. Bazılarınız da çok yakın, yani her an her şey olabilir gibi adım alabilirsiniz. Ee, ya da engeli aştı. Bu adımı böyle de atmış olabilir. Ama net adım atması gerekiyor arkadaşlar ki daha böyle olaylar netleşsin. Belirsizlikten yorulmuşsunuz zaten. Hani bu insan engeli açıp bekliyorsa ne anlamı var? Ya da hissettiklerini size yaşatmıyorsa onun o düşüncelerinin ne anlamı var? Yani siz her şeyi yaşamak istiyorsunuz. Artık mutlu olmak istiyorum diyorsunuz. Çünkü seçenekler var. Karar vermek istiyorsunuz demek ki. Yani ben bir karar vermeliyim. Bu insan daha net olmalı diyorsunuz. Doğrusunuz arkadaşlar. İş konuları çok güzel. Gerçekten yeni fikirleriniz varsa bunları yapabilirsiniz. Doğru zamanlama diyor bakın. Ee, deniz üstü bir yolculuk yapanlarınız olacak ve mesafeli bir yolla alakalı düşüncesi olanlar var. Gitmek istiyor olabilirsiniz. Yer değişimi yapmak istiyor olabilirsiniz. Kesinlikle bu konular gündemde. Ee, ama bazılarınızın zaman meselesi, bir ihtiyaçla alakalı, maddiyatla alakalı belki bekliyor olabilirsiniz. Ya da işinizi gücünüzü ayarlayıp toparlamak isteyip gitmek istiyor olabilirsiniz. Evet, kariyerde yükselme konuları çok güzel ama güzel bir haber alacaksınız. Kuşunuz çok güzel, kanatları açık ve böyle yönelmiş, uçuyor yani güzel bir haber getiriyor gibi size. Ee, sevineceksiniz. Bunu bir sıkıntı halinde alacaksınız ama demek ki sıkıntı olan bir durumda büyük bir sevinç ya da bir beklemeniz var. Bu haberiniz güzel gelecek canlarım. Evet, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.